Bu soru bir paragraph completion, yani paragraf tamamlama sorusu. Bu tür sorularda yapmanız gereken şey verilen boşluğu hem anlam hem de yapısal olarak en uygun şekilde tamamlayan seçeneği bulmaktır. Özellikle geçiş ifadeleri, zaman uyumu ve mantık ilişkilerine dikkat etmelisiniz. Şimdi soruya bakalım. Parça şöyle başlıyor. Castes are known in several societies, but the best known and most rigid example developed in India. Bu cümlede kast sisteminden ve Hindistan'daki katı yapısından bahsediliyor. Sonra şu ifade geliyor. It may have grown in the first two millennia BC, chiefly with the object of preserving the pale-skinned Aryan invaders from admixture with the darker-skinned indigenous Dravidians. Bu da sistemin başlangıçta ırksal ayrımı korumak için gelişmiş olabileceğini ima ediyor. Ardından boşluk geliyor ve onu takip eden ifade şöyle. However, an increasing subdivision of castes was firmly established by the 5th century BC with strict rules of social conduct. Buradaki however zıtlık bildiriyor. Yani boşluğa yazılacak cümle başlangıçta sistemin çok katı olmadığını ima etmeli ki sonrasında gelen katılaşma durumu bu geçişle mantıklı olsun. İşte bu yüzden distinctions were not particularly rigid in the early stages ifadesi çok önemli. Çünkü sistemin başlangıçta esnek olduğunu gösteriyor. Ayrıca intermarriage was known, yani evlilikler arası geçişin olduğu bilgisi de bu esnekliği destekliyor. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. A şıkkı. Since the British society was divided by class, the British attempted to equate the Indian caste system to their own social class system. Bu cümle British society ve equate to their own system gibi ifadeler içeriyor. Konu Britanya değil, Hindistan'daki kast sisteminin tarihsel gelişimi. Ayrıca bağlamda Britanyalılar henüz söz konusu değil. Bu yüzden A şıkkı bağlam dışı ve ilgisiz. B şıkkı. In Hindu religious terms, the four main castes were of divine origin, having been born from different parts of Brahma. Bu cümle kast sisteminin dini kökenini açıklıyor. Ancak boşluktan hemen sonra gelen however ifadesi bir zıtlık kurulması gerektiğini gösteriyor. Bu şık herhangi bir zıtlık oluşturmaz. Dolayısıyla mantıksal geçişe uygun değildir. C şıkkı. Caste rules have been considerably relaxed, especially in the last 40 years or so. Buradaki in the last 40 years ifadesi zaman bakımından uyumsuz çünkü metin milyonlarca dönemlerden ve sistemin oluşum sürecinden bahsediyor. Ayrıca bu cümle however ile gelen katılaşma durumuyla çelişen değil, ondan sonraki modern dönemle ilgili bir yorum sunuyor. D şıkkı. The caste system was carried over into Indian Islam by those who converted to this faith. Bu cümle kast sisteminin başka dine aktarımı ile ilgili. Ancak metnin odak noktası kastın Hindistan'daki ilk gelişimi ve yapısal katılaşması. Yani zaman uyumsuzluğu ve konu sapması var. E şıkkı.
Distinctions were not particularly rigid in the early stages and intermarriage was known. Bu cümle hem mantık hem zaman açısından mükemmel uyum sağlıyor. Başta sistemin esnek olduğunu not particularly rigid in the early stages ve intermarriage was known gibi ifadelerle gösteriyor. Bu da however, an increasing subdivision of castes was firmly established cümlesiyle güzel bir zıtlık oluşturuyor. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği. Bu tarz sorularda özellikle however, therefore, in contrast, as a result gibi geçiş ifadelerine dikkat etmeniz gerekir. Bunlar boşluğa gelecek cümlenin işlevini ipuçlarıyla ortaya koyar. Son olarak bu soru yapısı bize kast sisteminin başlangıçta daha esnek olduğunu ve zamanla daha katı kurallara evrildiğini gösteriyor. Doğru cevabı bulmak için bağlam, zaman ve geçiş ifadelerini iyi analiz etmek gerekir.